TDOyun'dan herkese merhaba. Ben Cemal. Bugün sizlerle Happy Wheels serimizin kaçıncı Mert?
4. bölümünü çekiyoruz.
Saat 9.30. Bir saniye Mert, sen konuşmaya devam et.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu lan? Her neyse arkadaşlar. Evet, bugün Happy Wheels serimizin 4. bölümünü çekiyoruz. Bu seri tam olarak 5 seriden. Yani bundan sonra bir serimiz daha, bir videomuz daha.
Bu arada geldim.
Hoş geldin. Bu arada bundan sonra bir video daha çekeceğiz.
Sonra Skyblock'a başlayabiliriz.
Sonlandıracağız ve LOL veyahut da Minecraft Skyblock değişik oyunlardan başlayacağız. Minecraft seri yeni seriler çekeceğiz. Evet.
Bu arada Tolga Yiğit'in çektiği bölümler bitti.
Zaman evet.
Yani daha doğrusu bitmedi de bazı sorunlardan dolayı o sonlandırıldı.
Yani onun yerine başka seri çekeceğiz.
Yani 5.
Tamam ya. Uf.
Dur dur. Onu anlatmam gerekiyor. 5. bölüm sen oynamaya başla.
Ya lan tamam, ben başlıyorum ya.
5. bölümden sonrası yok.
Beni kitlemez.
Yani 5. bölümde bitiyor bölüm.
Evet şimdi.
Biz yeni bir tane çekeceğiz. Yine Mert, ben, 5 kişilik ekipten.
Evet, oyunumuza geçiyoruz.
Fatman.
Fatman Escape. Hadi bakalım. Bu da açılır inşallah yani bundan. Evet bakalım şimdi. Lanet olası.
Oha. Mars'ı mı fırlattı abi adam?
Acayip bir şey fırlat. Oo, uçtu.
Ne yazıyor? Stat oil.
Statoil ne demek bu?
Yağ bilmem neyi. Oil yağ demek.
La Allah'ına
Allah'ına kurban.
Sıkıştım.
Sıkışmadın.
Bir şey oldu burada.
Abi adam koptu ya. Kep düştü. Kep düştü. Kaskın düştü.
Kep düş. Adamı fırlat.
Zıplasana muhterem.
Zıplamıyor muhterem. Bak bak bak. Kan revan içinde burası. Bak zıplamıyor, görüyor musun? Bak. Restart atıyorum ya.
Evet abi. Bak. ESC'yi basıp R'ye basar restartlıyor.
Ya ne demek.
Abi şu Hancock ya. Bildiğin Hancock adam. Hancock'u bilmeyen yoktur.
Uçtu lan. Of ya.
Ne oldu?
Olamaz.
Bekle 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 bekle. Bekle, yeniden başlatalım. Ya buradan devam etsin. Videonun adını koydum.
Lanet olası.
Videonun adını koyduk. Faillerle dolu.
Videonun adını Feriha koyduk.
Videonun adını koyamadık. Daha koyamadık.
Videonun adı bize koydu.
Bu arada şu sansürleyelim abi.
Ya ne sansürü, devam et.
Evet.
Ya lanet olası ya.
Abi bu sefer benim istediğim bölümleri seç.
Bak yine kayacak. Bak gördün mü, kaydı.
Ama bu bölüm çok fail oldu ama devam ediyoruz.
Bizde durmak yok. Crime City. Yo, bunu oynamıştım.
Yap.
Bunu da oynamıştım.
Oynamış mıydık?
Evet.
North onu yapmıştık. The Office. Office'i yapmadık.
Paco Cumako.
Laboratory.
Aha buldum. Infiltration.
Abi ismi ilginç gelen sana. Anne kız, anne kız, anne kız.
Oğlum onun bisikleti çok farklı ya.
Bisiklet.
Vallahi baksana bisiklete bak. Arka götü başı aynı oynuyor.
<laughs> Diyorsun.
Bisiklete bak ya.
Ön gider Mersin.
Ulan lan lan.
Ön gider.
<laughs>
Abi kız var ya.
Uf, uf.
Diyorsun ki ön gider Mersin'e, arka gider tersine.
Ağzına tüküreyim.
Abi buradan nereye gideceğiz?
Aha burada hızlı olacağız bak şimdi. Bir şey fırlatacak.
Arkadan fırlatacak.
<laughs>
Bomba. Ne yapacaktık ki orada?
Üstünden geçecektik ya.
Hayır. Zıplamalı bir tane karakter alacağız.
Ya.
Zıplamalı bir tane karakter.
Allah Allah. Bak şimdi.
Bu arada hasta değiliz. Bu arada hasta değiliz.
Amin inşallah.
Amin.
Oğlum bunun vallahi götü başı ayrı oynuyor ya.
Huh!
Oha.
Uhu!
O. Bak <laughs> düşürdüm.
Bak abi işte benim dediğim gibi zıplayan bir karakter.
Al al. Bunu aç.
Noel Baba.
Oğlum Noel Baba zıplıyor mu uçuyor mu ya?
Uçuyor abi.
Bak şimdi bak. Lanet girsin.
Al şimdi al. Noel Baba'yı alsana benim hatırım için.
Ya ne Noel Babası ya?
Noel Baba, Noel Baba. Noel Baba, Noel Baba.
Bak uçmazsa döverim bak.
Buradan Noel Baba'ya sesleniyorum. Noel Baba, şehrimize geliyorsun.
Ya
Seni
lanet olsun adamın.
Noel Baba'ya sesleniyoruz buradan Mert. <laughs> Roketçiyi seç.
Bak baba ne alacak?
Roketçi amca.
Roketli amca.
Roketli pardon. Yakıt bitecek. Yakıt bitecek.
Oy.
Bak.
Amcanın gövde koptu.
Abi yakıt bitti ya. Ben ondan korkuyorum.
Ne yakıt oğlum? Yakıt mı bitiyor bunda ya? Malsın yemin ediyorum ya.
Uçacağız şimdi.
Woohoo!
Uhu. Golo golo.
Ulan ne hızlı iniyor lan bu asansör.
Şu an var ya kan yağmuru.
Kan sıçıyoruz kan.
Ya abi o kadar da değil.
Kan sıçıyoruz oğlum. Lan lan.
Ve bir dur dur dur.
Ve
Bu anı ölümsüzleştirmeliyiz.
çık.
Cibil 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 şak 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 şak.
Şak şak şak. Aa gitmiyor. Aa zor zor. Oh.
Boş yere zaman harcadık, 44'te bitirdik ya.
Yes.
Bundan sonra parkur da çekebiliriz.
Ya bak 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 çekebiliyor.
Çekebiliriz. <laughs>
Sitriyor.
Ne Fransızca'da bir şey öğrendim bak.
Bak. Sitrin.
Bir dakika.
Bak bak dur. Dur. Dur.
Dur dur dur, güzel bulayım. Dur. Dur dur, bulacağım dur. Happy dur.
<laughs> Barefoot.
Dur dur, çık. Forest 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 Forest.
<laughs> Hayır. Hot. Be hot.
O ne ya?
Horse.
Oğlum o ne ya? Haunted Mansion.
The Ghost Train. Biz sanki bunu oynamıştık. Ah, açılmıyor.
Gözlerimden unut beni.
Açılmıyor.
Allah'ım.
Allah'ım.
Ey Cenab-ı Müslümin, el Müslimin.
Ha ha. <laughs> Bir dakika, duysaydık keşke ne dediğini.
Ulan bu çok kasıyor ya.
Abi 14 FPS ile oynuyoruz lan.
Ulan bu ne kasıyor ya.
14 FPS ile oynuyoruz oğlum.
Ama niye kasıyor ya?
Oh.
Abi çok iyi ya.
Abi kolumu kırdın ya.
Abi çok iyi ya.
Abi kolumu kırdın ya.
Abi bu çok... Bak buradan da... Oo, cam deldi geçti.
Cam var.
Cam deldi geçti. Cam.
Bu arada Skype'lerimizi verelim.
Ver Skype'larımızı.
Benimki Puzzle
Oh, <laughs> Slenderman.
Slender Man. Slender dayı. Buradan.
Baba bak.
Buradan fizik hocama sesleniyorum.
Bak şimdi bak oradan da çıktı. Aa, duymadı.
Ay bulutları yapalım.
Aa, çok ürkütücü.
Buradan coğrafya hocama sesleniyorum. Hocam sizin öğrettiklerinizi yapmışlar.
Çok ürkütücü dur. Çok ürkütücü dur.
Mert.
Of of.
Abi bulutlar var ya bulutlar.
Oo, evet.
Mert bulutlar var ya bulutlar.
Evet, bulutlar var ya.
Sana girsin abi.
Ha ha, çok komiksin. Ta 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 öldüm çek yaptım.
<laughs> Ta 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 öldün çık.
Burada da cam var.
Cam.
Dunk. Ha, kıramadı. Kafa atacağım bak. Vuramadım. Sergio Ramos yükseliyor. Kafaya atıyor camı ama kırılmıyor.
Dur dur dur. Biz daha ne diyecektik ha?
Geri çekin.
Skype. Puzzle mıydı? Dur dur.
Seninki DL bilmem ne puzzle bir şeylerdi ya.
Hayır. Puzzle üst çizgi, yani alt GR ile tire'ye basınca üst çizgi. Bir de cemal.mc.
Benimkini hatırlamıyorum vallahi, veririz sonra.
E L L I E G O U L D I N G.
Oğlum sen orayı niye kapatıyorsun? Sonra ses çık. Lanet olası ya.
Abi ses çıkıyor.
Ya neresine ses çıkıyor lan?
Recording yazıyor. Recording ne demek lanet olsun pislik.
Kapatıyorsun orayı, sonra diyorsun ki niye sesimiz çok az çıkıyor. Tabi aha. O ne lan öyle?
Oha inek şey. <laughs> Şeyin şeysi.
<laughs> Ters ters gidiyorum. Şekilim ya.
Şekilsiniz ya.
Lanet olası pislik.
Abi bence başka bölüm oyna.
Ya oğlum bura çok kastı ya. Son bölümümü oynuyorum.
Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde.
Evet.
Eski bölümlerden oynayalım.
BMX Park.
O çok çabuk bitiyor. Hadi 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 BMX Park oyna.
Tabi onu oynayacağım oğlum, başka oynayacağım.
Bak bunda full hızlı gitmen gerekiyor.
Bak şimdi.
Lanet. Atı şaha kaldırıyorum.
Hakikaten la.
Bak şimdi nasıl hızlı gideceğim bak. Jet hızında gidiyorum. USA'ler bile bunu çözüm bulamadı. Yapma ne olur. Lan oğlum ya. Flip atayım mı atmayayım?
Oo.
Atayım.
Atma abi.
Attın al, atmadın ne oldu? Gördün mü?
Şimdi arkadaşlar. TDOyun'da bir bölümde daha görüştük. Öbür bölümde görüşmek üzere. İyi oyunlar.